Zehra sordu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayır. Gülleri hiç solmayan, kokusu kaybolmayan, insanlar hiç ölmeyen bir ülke var mı anne? Annesi şöyle cevap verdi. Bizim esas yurdumuz, cennetimiz var kızım. Her günü bahar kızım. Bizim babamız Adem Aleyhisselam'dır. Annemiz Hazreti Havva'dır. Onlar cennette yaşarlardı. Yasak ağaçtan yediler, dünyaya indiler. Beyaz gülü kar gibi, kırmızı gülü nar gibi, kokla beni der gibi insana bakar kızım. Orada her şey olacak. Mutluluklar kucak kucak, insanlar yaşayacak sonsuza kadar kızım. Yaşar Karadeniz. Bu dünyada yaşarız. Hakkın emrini tutarız. Zamanı geldi mi biz imanla ölürse cennete uçarız. Cennette bal, süt, şarap, su ırmakları akar. Bu ırmaklardan Bismillahim, Bismillah diyen Bismillah'tan çıkar. Bismillah diyenler bu ırmaklardan içer. Besmele'yi çekenler yedi yüz sene ibadet sevabı alır. Cennette bal, süt, şarap, su ırmakları akar. Bu ırmaklar Bismillah'tan çıkar. Bismillah diyen bu ırmaklardan içer. Besmele'yi çekenler yedi yüz yedi yüz sene ibadet sevabı alır. Ablam dua. Ablam namaz kılıyor, ben kılınca gülüyor. Ablam namaz kılıyor, ben gülünce, ben kılınca gülüyor. Sebebi belli değil, sizce neden gülüyor? Sebebi belli değil, sizce neden gülüyor? Cennet annelerin ayağın altında, anne babaya oh bilen demeyin. Suyu sağ elimizle içelim, oturarak içelim. Üç yudumda Bismillah, elhamdülillah, Bismillah, elhamdülillah, Bismillah, elhamdülillah deyip içelim. Yüz şeyi sevabı alalım. Neymiş ben küçükmüşüm, namazda konuşmuşum. Neymiş ben küçükmüşüm, namazda konuşmuşum. Sağda çekil dedim, az bir şeyde gül verdim. Sağda çekil dedim, az bir şeyde gül verdim. Günde beş vakit namaz, küçükler de şükreder. Günde beş vakit namaz, küçükler de şükreder.
Kim demiş ben kılamam, sordum söyledi babam. Kim demiş ben kılamam, sordum söyledi babam. Yok abdest almamışım, dur bitirsin bir namazım. Yok abdest almamışım, dur bitsin bir namazım. Abdesti de alırım, güldü, güldü dedi ki olmaz. Abdesti de alırım, güldü dedi ki olmaz. Abdest alır, alınırmış önce, gülmeden söyle, söylesene, duyana duymayana, koşup yetiştirmesene. Abdest alınırmış önce, gülmeden söyleyince, duyana duymayana, koşup yetiştir, yetiştirmesene. Ablam varsa derdim var, kalkıp abdest alayım. Abdest, ablam varsa derdim var, kalkıp abdest alayım. Bari dua edeyim, hem ona hem Müslümanlara. Bari dua edeyim, hem ona hem Müslümanlara. Bir eken bin biçer. Dedem. Allah daha artırsın, dedemin çok çok durmalı. Allah daha artırsın, dedemin çok durmalı. Fakirlere dağıtır, kendi olmaz hammalı. Fakirlere dağıtır, kendi olmaz hammalı. Hafifletir yükünü, her yıl kırkta bir verir. Hafifletir yükünü, her yıl kırkta bir verir. Yüce Mevlamız ona fazlasını verir. Yüce Mevlam onlara fazlasını verir. Dedem her zaman der ki, bir eken binler biçer. Dedem her zaman der ki, bir eken binler biçer. Allah kulu olmanın yolu zekattan geçer. Allah kulu olmanın yolu zekattan geçer. Her Müslümanın evinde zekat gülü açmalı. Her Müslümanın evinde zekat gülü açmalı. İhtiyaç duyanlara mutluluklar saçmalı. İhtiyaç duyanlara mutluluklar saçmalı. Her kimin altın malı olur, doksan beş gram ağırlığında olur. Kırkta birini fakire verir. Zekatını vermeyen mal ateş olur, vücudu konur. Kırkta bir fakire verir, zekatını vermeyen mal ateş olup onu yakar. Ve ahiri davana velhamdülillahi rabbil alemin.